Arkadaşlar bu videoda sizlere büyük bir hizmet sunacağım ve gerçekten de hayatınızı kurtaracağım. Nasıl mı? Diyelim ki sıkıldınız ve film izlemek istediniz. İnternet sitelerini, Netflix'i falan dolaşıp seyredecek film arıyorsunuz. Eğer çöldeki bedevi kadar bahtsızsanız birazdan anlatacağım filmlerden birine denk geliyorsunuz. İşte tam o esnada birisi gelip kafanıza silah dayıyor ve diyor ki ya bu filmi seyredeceksin ya da 32. kattan aşağı atlayacaksın. Kararsız bir halde bir adama bakıyorsun bir filme, bir adama bir filme. İşte tam olarak o esnada şunu söylemen gerekiyor. Ben 40. kattan atlamak istiyorum. Neden mi? İnanın daha acısız bir ölüm olacaktır. Bir isim düşünün ki filmin her şeyini yansıtıyor olsun. 2008 yılında vizyona giren bu filmi 16 yaşındaki zavallı ben sinemada seyretmiş ve ciddi anlamda söylüyorum ki hayattan aldığım zevki baltalamış, insanları küstürmüş, bir daha sinemaya gitmeme kararı aldırtmıştı. Ve bu son söylediğim şaka değildi. Gerçekten yaklaşık bir yıl boyunca sinemaya gitmemiştim. Kutuları karıştırırken bazen nereden geldiği belli olmayan eşyalar bulursunuz. Şans işte. Kolinin içindeki her şey kırılır. En kırılmaması gereken şeyler kırılır ama bu VCD kırılmaz. Niye? Hayat işte. Serdar Ortaç şarkıları bir film olsaydı muhtemelen Mumya Firarda olurdu. Hayatımda izlediğim zeka ve yaratıcılık <laughs> seviyesi en düşük filmlerden birisinin isminin Şahmat olması da harika bir durum. Benim şaşırdığım Google'dan baktığımda senaristlerden bir tanesinin Levent Kazak olduğunu görmek. Acaba bir karışıklık mı var diye merak etmedim değil. Çünkü Levent Kazak iyi bir senaristtir. Doğumhanede bebeklerin karışması misali Levent Kazak gidip senaryoyu masanın üstüne bırakmıştır. Ancak yönetmen yanlışlıkla Halil Söyletmez'in bıraktığı bir senaryoyu almış ve çekmiş olabilir. Olur mu? Olur. Bu filmi böyle hayal meyal hatırlıyorum. Çok şükür yani. Tamamen hatırlıyor olsaydım muhtemelen bugün çok mutsuz bir insan olurdum. Gerçi yine çok mutsuzum. Neyse. Neşeli Gençlik tamamen Amerikan pastası ekolünün Türkiye'ye krema değil, çamur olarak sıçramış halidir. Vizyona girdiği dönem biraz olaylı olmuştu. Çünkü film tamamen 18 yaş altı kitle için yapılmasına rağmen filme yaş sınırı getirilmişti. Keşke bazı filmlere şöyle bir artı 450 gibi bir yaş sınırı getirilse de 2. Elizabeth dışında kimse izleyemese. Hakkında çok fazla konuşulacak bir şey yok arkadaşlar. Rivayete göre idamın yasal olduğu ülkelerdeki idam yöntemlerinden birisi de No Offside filminin ilk 15 dakikasını seyrettirmekmiş. 2004 yapımı bu korku filmi dönemine göre bayağı sağlam bir kadroyla çekiliyordu. Okan Yalabık, Özgü Namal, Ece Uslu. Bir korku filmi için sağlam bir kadroydu yani. Korku filmleriyle aram olmadığı için kendisini yıllar sonra öğrenci evinde bir gece arkadaş grubuyla beraber seyretmiş. O geceden sonra da arkadaş grubu olarak hepimizde kısa süreli hafıza kaybı, geçici körlük, yüksek tansiyon gibi problemler başlamıştı. Muhtemelen Okan Yalabık da bu filmin galasından sonra oyunculuğu bırakıp devlet memurluğuna geçti.
NANI?
70'li yıllarda çekilen bu şaheser için ayrı bir video düşünüyorum aslında. Başrolünde Öztürk Serengil'in olduğu bu Karate Tufanı tam anlamıyla bir başyapıttır arkadaşlar. Tek seferde izleyebilen insana devlet nişanı verilmelidir. Of. Daraldım. Neyse. Filmin yönetmeni ve senaristi Erdi Dikmen, "Aa, bir Türk Hogwarts'a gitse ne komik olur değil mi?" diye düşünmüş olmalı ki bu filmi yapmış. Aynen kardeşim, aynen. Bir Türk böyle büyücülük okuluna gitsin falan. Ortalığı dağıtsın. Çok komik. Ama ben daha komik bir şey söyleyeyim mi? Bir gün Erdi Dikmen bir film yapmaya karar verir. Bir başyapıt. Efsane. Gerçekten sinema tarihine adını bordan harflerle yazdırmayı başarmış olan muazzam bir eser. Bu filmi izlerken nasıl güldüğümü hatırlamıyorum bile. Artık gülmekten mi yoksa çektiğim acıdan dolayı mı bilmem gözümden yaşlar geliyordu. Gene gülmekten mi yoksa sinir harbinden dolayı mı emin olamadığım bir sebepten dolayı karnıma kramplar giriyordu. Nefesim kesiliyor, nabzım 170 atıyordu. Ve tüm bunların hepsini filmin kendisi değil sadece fragmanı yaşatmayı başarmıştı bana. Gerçekten burada gömmeden önce biraz izlemek istedim arkadaşlar ama çok üzgünüm. Filmin 16. dakikasına geldiğimde saçlarımın %17 kadarını kaybettim. Bir video uğruna ömrümden 30 yıl götürmeyi ve ilkokul müdür yardımcısı saçlarına sahip olmayı kabul edemem. Evet, artık bu filmlerle karşılaştığınız zaman ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bir başka listede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.